Edebi Podcast'in ilk bölümünden merhaba, ben Evren Soyuçok. Her bölümünde konuğuma üç farklı edebiyatçının edebiyata dair görüşlerini aktarıp kendisinden bu görüşlerle ilgili düşüncelerini dile getirmesini isteyeceğim. İlk konuğum yazar Fatih Baha Aydın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hazırsanız edebiyatçılarımızın görüşlerini aktarmaya başlayacağım.
Tabii, buyurun.
İlk isim İnci Aral. Aral, Yaşayan Edebiyat'ta kendisiyle yapılan söyleşide şunları söylüyor. Bugün Türkiye'de çok yayın evi var ve her türden yüksek sayıda kitap basılıyor. Bu ölçüde hareket ve canlılık olumludur. Ancak kitap piyasasının aşırı derecede ticarileşmiş olması nitelik kaybına neden oluyor. Edebi kaygılar ikinci plana düşmüş görünüyor. İyi edebiyat gürültü patırtı içinde boğuluyor. Hem yerli hem yabancı çok satacak kitap önemseniyor ve bu edebiyata da yansıyor. Niteliksiz kitaplar edebiyat diye sunulup reklam gücüyle binlerce okur bulabiliyor.
Vallahi İnci Aral doğru demiş tabii. <laughs> Gerçekten ciddi bir yayın evi ve kitap enflasyonu var. Fakat buna çok şaşırmamak lazım. Yani günümüzdeki piyasa formuyla her şeyin ederini bulduğu bir dünyada. Yani biz hemen her şeyin ederini, yani fiyatını, kıymetini bir anlamda piyasaya bıraktığımız için, piyasayı da regüle etmediğimiz için, biraz iktisatçı gibi konuşuyorum gerçi ama böyle sonuçların olması çok tabii. Yani aslında burada sıkıntılı olan bizim kültür piyasasını, sadece edebiyat piyasasını değil, kültür piyasasını tamamıyla bir hiç denetlenmeyen, yani hemen hemen hiç denetlenmeyen bir piyasaya bırakmış olmamız. Yani şimdi devlet açısından düşünelim. Mesela devlet önemli veya riskli bazı mal ve hizmetlerin üretilmesini piyasaya bırakmaz. İşte atıyorum afyon gibi, afyon yani afyon veya işte kenevir gibi ürünlerin üretimini devlet piyasaya bırakamaz. Daha buraya gelelim, kendi konumuza gelelim. Mesela dil eğitimini okulda verir, tarih eğitimini okulda verir. Yani bunların çok alternatiflerine türemesini istemez. Devlet bunları kritik birer e, bilgi kabul eder. O yüzden bunları piyasaya bırakmak istemez. Ama işte bu edebiyat piyasası maalesef çağın getirdiği bir gerekçeyle birlikte tabii neoliberal bir düzene e, hapsolmuş durumda. Şimdi bu neoliberal düzende ne var? Kısaca belki değinebiliriz. Bir kere piyasada her şey, yani her şeyin ederi piyasada belirleniyor. Piyasa sürekli büyümek zorunda. Artık bizim modern bir mitimizdir büyüme. Yani büyümeyen bir iktisat, büyümeyen bir şirket başarısızdır. Yani seviyeyi korumak, mevcut kaliteyi korumak önemli bir hedef değil ve en önemlisi de biz başarıyı hep nicel şeylerle ölçüyoruz. Nicel kriterlerle ölçüyoruz. Bir şirket patronu işte ben seneye yüzde on, yüzde beş ciromu arttıracağım, karlılığımı arttıracağım vesaire diyebiliyor. Hep nicel kriterlerle. Şimdi sürekli büyüme var. Sürekli büyümenin getirdiği ve sürekli büyüme derken kalite anlamında bir artış değil bu. Nicel bir artış. E hal böyle olunca edebiyat piyasası da buna ayak uydurmak zorunda kalıyor. İnci Aral'ın tespiti bu anlamda kıymetli. Gerçekten bizim Türkiye, yani şu an benim gördüğüm kadarıyla çok ciddi bir e, enflasyon var. Gerek edebiyatçı gerek de yayın evi, yani yayın organı olarak ciddi bir enflasyon var. Devletin bunun iç içine girmesi çözüm mü? Tam olarak değil. Devlet zaman zaman giriyor. Belediyeler kanalıyla giriyor aslında. Ama burada da çok bir başarılı olduğumuz yani söylenemez. Yani devletten biz ne bekliyoruz? Piyasaya çıktığımız vakit, yani ben kendimi en azından bu zümreye katıyorum. Yani ciddi bir şeyler yapmaya, elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıp da sadece satış rakamını önemsemeyen yazarların devletin korumasını bekliyoruz en azından. Yani devletin korumasından kastımız ne? İşte bizim hani reklamımızı yapma gibi. Çünkü çok satan kitapların reklamlarıyla boy ölçüşmemiz mümkün değil. Yani yayın evleri için de bu karlı bir e, iş planı değil. Satmayacak bir ürüne reklam bütçesi ayırmak mantıklı değil. O zaman haliyle bizim beklentimiz ne oluyor? Devletten en azından böyle bir yardım görmek, yani belediyeler kanalıyla olabilir. Ama orada da çok işlemiyor. Yani bizim, yani benim en azından kendi fikrimi söyleyeyim. Devlet kanalıyla olan işlerde yazarlar devleti birazcık kandırıyor. Yani belediyeleri birazcık kandırıyor. İşte prestij kitapları adı altında vesaire. Bunu ben şahsım adına isminin başına yazar diyen bir insana yakıştıramıyorum aslında. Ama burada işten anlayan, bir işin kaliteli olup olmadığına karar verecek kişi yazar. Yani devlet de böyle görüyor. Yani gelen bir projeyi güvenmek durumunda kalıyor. Belediyeler de böyle oluyor. Ama işte o bizim romantik, duygusal, işte vicdan sahibi, panellerde böyle konuşurken gözleri dolan yazarlarımız devletle karşı karşıya geldiği zaman çok pragmatik ve bazen erdemli kabul edemeyeceğimiz davranışlarda bulunuyor. O yüzden bunun içinden nasıl çıkılır ben açıkçası tam bilmiyorum ama İnci Aral'ın tespiti bugün çok yani geçerliliğini koruyan bir tespit. Çok fazla kitap var, çok fazla niteliksiz kitap var. Sürekli büyüyen bir market, sürekli büyüyen bir piyasa. Kendi çalışmalarıyla, naçizane okumalarıyla samimi bir şeyler yazmaya çalışan insanlar eğer yazdıkları şey piyasaya bir şey sunmuyorsa, piyasada rağbet görmüyorsa onlar sessizce piyasadan çekilebiliyorlar.
Vladimir Nabokov'un edebiyat derslerinde yer alan görüşlerini aktarıyorum. Kendimizi aldatmayalım. Unutmayın ki edebiyatın hiçbir pratik değeri yoktur. Meğer ki çok kural dışı bir durum söz konusu olsun da adamın biri kalkıp onca meslek dururken edebiyat profesörü olacağım diye tuttursun.
Aklıma şöyle bir hikaye geldi, <laughs> ilginçtir. Benim e, doktora yapan bir arkadaşım vardı tarihte. Bu arkadaşla biz bazen dalga geçiyorduk. E, tarihte doktora yapıyor ve çok yani yurt dışında yapıyor. Ciddi bir masrafa da katlanıyordu. Biz onunla işte böyle dalga geçiyorduk. Ya memlekete döndüğün zaman baban sana bir tarih dükkanı açar diye. Yani orada biz aslında şunu vurgulamaya çalışıyoruz. Yani senin bu para harcamış olduğun alan sana pratik olarak ciddi bir asla bir gelir kapısı getiremeyecek. E, ama tabii biz bu Yani bunu şaka, şakayla tabii karışık diyorduk. Nabokov'un dediği doğru, pratik bir değeri yok. Yani daha doğrusu şöyle diyelim. Biz pratik faydasını, pratik değerini doğrudan göremeyiz. Ama bu e, pratik hayata hiçbir etkisi e, olmayacağı anlamına e, gelmiyor. Çünkü güzel sanatlarla uğraşanlar, yani edebiyatı bilhassa vurguluyorum ama güzel sanatlarının tüm dallarıyla uğraşanlar aslında çok bilgi edinmezler. Yani edindikleri şey bilgi değildir. Bilgi de edinirler ama onlar Böyle bir yani ansiklopedide yazmayan şeyleri aslında e, kovaladıkları için bir anlamda bu güzel sanatlara yönelirler. Güzel sanatlar insana çoğunlukla beceri kazandırır. Beceri. Yani bu insanlara kolay aktarılamayan bir şey. Yani hatta bu beceriye sahip olup olmadığınızı bir dahi insanlara kanıtlamanız çok zordur. Sadece iş başında bunu gösterebilirsiniz. Edebiyatla iştigal eden, edebiyatla uğraşan birisi birçok beceri edinebilir. Daha farklı mesela işte görmek, daha farklı duymak. Yani roman okumayan birisine göre bir edebiyatçı, edebiyatla uğraşan birisinin daha farklı duyduğunu, daha farklı gördüğünü, hayatı daha farklı algıladığını, empati yapabildiğine ben en azından yürekten inanıyorum. E bunlar da pratik değerleri olan şeyler aslında. Yani bunları da pratik değil demek yanlış olur. Çünkü ya hatta şöyle söyleyeyim, bu saydıklarım empati, işte hayatı farklı görebilme aslında Nabokov'un bahsettiği anlamında pratik değeri olan şeyler. Hal böyle olunca ilk bakışta aslında edebiyatın böyle bir kazanımı yokmuş gibi gözüküyor ama ben ona katılmıyorum. Bence e, insana hayat yolculuğunda zengin bir tecrübe sunduracak önemli becerileri kazandırır. Bir de işin şu tarafı var. Pratik değeri olmayan her şey değersiz midir? Yani yine neoliberalizme geliyorum ama yani biz e, karşımıza çıkan her kavramı yani işe yarayıp yaramama, pratik değeri var mı? Gündelik hayatta ne işimize yarayacak gibi bir e, soruyla karşılıyoruz. Ya tabu liseden beri böyle. Öğrenmek, anlamak bize çok kıymetli gelmiyor maalesef. Ben lisedeyken işte hep meşhur işte şeyler söylenirdi, hani hep her öğrenci söylemiştir. Ya hocam bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Nitekim ben üniversitede çalışıyorum. Hala orada da geliyor benzer sorular. Fakat bir şeyi anlamak, bilmek bunlar aslında ilk başta insana bir pratik bir değeri yoksa, pratik bir işlev kazandırmıyorsa bunlar değersiz görülüyor maalesef ama bir iki adım geriye çekildiğimizde yahut da bu sürecin biraz sonrasını hayal etmeye başladığımızda aslında pratik şeyler de kazandırıyorlar. Ayrıca yani dediğim gibi bir yani hayattaki her şey bize pratik değer katıyor mu, katmıyor mu diye düşünmek de belki doğru değil. Yani ikisinin de kıymeti var. Yani bize yani şöyle düşünelim. Hayatta pratiğe dair hiçbir değerli bilgisi olmayan insan çok romantiktir, gerçek hayattan kopuktur. Hayatın kendisine sunduğu bir takım acı olaylarla yüzleşemez. Bu doğru ama tersini de düşünebiliriz. Bildiği her şey, yani bütün kendine kattığı her şey pratik alanla alakalı olan. Yani iş bitiricidir, işte hitabeti güçlüdür. Ama bu insanın da mesela hiçbir yani her şeyi pratik değerine göre edinmiş bu insanın bazı zenginliklerden de mahrum olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden değer kavramını sadece pratik değer üzerinden algılamamak lazım. Yani ben bu Nabokov'un tespitine katılıyorum. Tabii öncesini sonrasını okumak lazım. Hani emin değilim. Hani eserin kalanında ne diyor onu bilmiyorum ama edebiyat e, pratik değildir. Bana biraz iddialı geliyor. Pratik bir değeri yoktur. Yani güzel sanatların pratik bir değeri yoktur. Bana biraz iddialı geliyor. Edebiyatla, güzel sanatlarla uğraşan insan birçok e, önemli beceriyi, hayatta işine yarayacak beceriyi ed- yani edinebilir. Ben öyle düşünüyorum.
Okuruma mektuplarda Nurullah Ataç şu cümleleri kuruyor. Yarım kalmış, olgunlaşmamış yapıtlar vermek işimize geliyor. Kendi suçumuzu kalabalığa, kamuya, çoğunluğa yüklemeye kalkışıyoruz. Çoğunluk bizden ne polis romanı istiyor ne de bir şey. Çoğunluk, gerçek çoğunluk ilgilenmiyor bize, bizden haberi yok. Biz kendi kendimize küçük bir okurlar bölüğü kurmuşuz. Yalanlarımızı sunmuşuz o okurlar bölüğüne. Ruh okşamak gibi, şaheser gibi bir takım ne olduğu belirsiz tilciklere boyamışız onların gözünü. Sonra da düzmece aydınlar acununda kurulmaya kalkmışız.
Çok güzel. Yani yarım kalmış, olgunlaşamamış diyordu sanırım. Yani gerçekten doğru. Eserler, e, yani biz yetkin eserler veremediğimiz zaman çoğunlukla dış alemi suçluyoruz. Bunu ben kendimde de görüyorum. İkinci romanım çıktıktan sonra bazı problemler, böyle kurguda hata falan değil ama işin duygu boyutuyla alakalı kendimce kusurlar buldum. Ve ilk başta ben de gayri ihtiyari, ya aslında daha çok vaktim olsaydı, işte maddi bir daha bir ferahlığım olsaydı, elim daha işte hani rahat olsaydı daha farklı yazabilirdim derken böyle kendim buldum ama e, Nurullah Ataç'ın dediği doğru yani aslında burada dışarıyı suçlamak çok doğru değil. Şimdi burada da başka mesele de var. Şimdi çoğunluk bizden tabii evet böyle bir şey beklemiyor. Biz aslında çoğunluğa hitap et, etmiyoruz. Şimdi mesela benim yazar olarak elbette arzum birçok insana ulaşmak. Hatta benim dostlarım zaman zaman işte hani sorar, senin kitabın kaç satıyor, işte piyasada duyduğu rakamlarla benimkini kıyaslayıp hani bir e, bana kendince belki bir değer verecek veya yahut da işte karşılaştırma imkanı bulacak. Ben her yazarın, her iddiası olan yazarın diyeyim en azından samimi olmaya çalışan her yazarın çok okunmayı iste- isteyeceğini düşünüyorum. Yahut da öyle olması gerekiyor. Benim çok kitlem olmasın diyen bir insan birazcık sanatına ihanet etmiş gibi geliyor. Eğer sen yazdığın şeyin güzel olmadığını, herkese hitap etmeyeceğini düşünüyorsan yazmayabilirsin ama kitabın basılıyorsa e, demek ki bir iddian var. E, iddiası olan insan da olabil, olabilecek en fazla sayıda, çok sayıda insana ulaşmak isteyecektir. Mesela benim böyle bir hayalim var açıkçası. Daha çok insana ulaşmak, daha çok okurda yer edinmek, daha çok okurla aslında muhabbet etmek isteği bende var. Fakat bunun olmaması durumunda ben bunu bir başarısızlık olarak görmüyorum. Yani aslında çoğunluğa hitap ede- edememek, yani Ataç'ın deyimiyle çoğunluğa hitap edememek çok tabii bir durum. Yani bunu baştan böyle bir hedef koymamak gerekiyor. Yani ben çok küçük bir kitleye hitap edeceğim dememek gerekiyor. Ama hayatın bize getirdiği, bizi getirdiği noktada anlaşılmamak, az insanla muhatap olmak, az insana hitap etmek, bunlar çok tabii. Yani ben bunlara çok takılıp kalınmasını doğru bulmuyorum açıkçası. Elbette ben istiyorum daha fazla insana ulaşayım, daha fazla okurla ilişkiye gireyim ama baştan bunun çok mümkün olmadığını da kabul ediyorum. Çünkü roman çok katmanlı bir şey. Emek isteyen bir tür. Yani roman okurken çoğu insan, yani ben kendi alanım olduğum için romandan örnek veriyorum. Roman okuyan insan için e, Meşakkatli bir şey. Sadece olaylar bütün değil ki. Birçok katman var, derinlik var. Kendini hiç hayal etmediğin bir duruma koymak zorunda kalabiliyorsun. Empati yapmak zorunda kalabiliyorsun. Yazarı anlamaya çalışıyorsun. Yazarın nazarıyla dünyaya bakmaya çalışıyorsun. O yüzden çoğu insanın bunu yapmak istemeyişini, salt bilgi içerikli metinler tüketmek isteyişini yahut da daha hızlı internet üzerinden atıyorum bir şeyleri edinmek istemesini anlayışla karşılıyorum ama ben buna çok takılmıyorum. Keşke daha çok yazara hitap, şey, okura hitap ede- edebilsek ama bunu çok başarısızlık olarak, yani bundan yakınmak doğru değil. Bir de düzmece aydınlardan bahsetmiş. O hakikaten demek ki çok bir şey değişmiyor. Gerçekten ben birkaç yıldır kendini aydın olarak tanıtan insanlarla birlikteyim. Birkaç yıldır birlikteyim diyebilirim. Yani bir entelektüel gösterme merakı, kendini olduğundan farklı bir insanmış gibi tanıtma merakı herkeste olduğu gibi entellerde de var. Entelektüel kendini tanımlayan insan, insanlarda da var. Bu gerçekten içine girdiğin zaman çok samimiyetsiz ve suni geliyor. O yüzden yani Ataç'ın bu tespiti maalesef geçerliliğini koruyor.
Fatih Baha Bey, size üç edebiyatçının isimlerini sıralayacağım ve hangisinin sorusunu cevaplamak istediğinizi söylemenizi rica ediyorum. Buket Uzuner, Semih Gümüş, Mario Levi.
Mario Levi olsun.
Mario Levi Yaşayan Edebiyatta soruyor. Yazarlar aşklarında da hep gerçektekinden çok farklı, hatta sadece hayallerinde doğurdukları ve büyüttükleri bir hikaye mi yaşarlar? Dahası aşklarını bile günü geldiğinde yazmayı umdukları bir hikaye için mi yaşarlar?
Eee, sert bir soru. <chuckles> Yani insanı kendiyle yüzleştirecek bir soru. Sanırım bunu yazardan yazara değişebilir. Ben kendi adıma, eee, yazma işini çok romantik bir süreç olarak tanımlamadığım için hayır, ben hani bir sevgiyi, aşkı tecrübe ederken ona gerçeküstü nitelikler, eee, çok yüklemediğimi düşünüyorum açıkçası yazarken de. Yani o ne derler, ikisini birbirine çok karıştırmamaya dikkat ederim. Dikkat etmek de değil aslında, doğru ifade bu değil. Doğru ifade şu, yani bu bir fıtrat meselesi. Eee, bazı insanlar, eee, doğadaki, yani hayattaki, eee, güzellikleri tadamıyor. Yani tadabilmesi için üstüne birtakım ekstra şeyler a a yüklemesi lazım. Çok, ııı, damak tadı çok rafine olmuş bir insan çok az şekerli bir şeyi tadabilir, değil mi? Ama yani her gün işte çikolatalı şeyler tüketen bir insan artık yani bir, eee, revaneden keyif alamaz. Onun üstüne bir şeyler dökmesi lazım. Tekrar şeker dökmesi lazım, çikolata dökmesi lazım. Ben öyle bir insan olmadığımı düşünüyorum açıkçası. Kendi adıma konuşayım. Benim, eee, bir sevgiden, aşktan, başka bir insandan o hazzı, o zevki almam için onun işte a dostluğundan, s sohbetinden orada olmayan bir şeyi zorlamam gerekmez. Yani o ba şunu demek istemişti, ben oradan bunu anladım. Yani kendimi böyle bir kurgu alemine sürüklemem gerekmez ama, eee, Mario Levi aslında sadece yazarlar için değil, hepimizin çok hepim, yani çoğumuz için geçerli bir tespitte bulunmuş. İnsanlar böylesi, eee, serüvenlere yelken açtığı zaman çoğu zaman, eee, olmayan şeyleri görmeye eğilimine düşüyorlar. Eee, ama ben realist bir yazar, yani realist yazmaya çalışan birisi olarak yani bu hataya, ki ben bunu hata olarak addediyorum, bu hataya çok düşmediğimi düşünüyorum.
Edebi Podcast'in ilk bölümü sona erdi.